Ben öbür tarafa geçeyim, bayrak sizde kalsın.
Siz böyle buyurun.
Evet.
Şöyle koyalım. Efendim çok teşekkür ederim.
Sığdı galiba. Evet, ben başlayayım.
Buyurun.
Evet. Saygıdeğer basın mensupları, öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum ve saygılarımla selamlıyorum. Önümüzdeki dönem için Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık seçimleri gerçekleştirecek. Bu kapsam içerisinde Sayın Meclis Başkanımız bir dönem daha adaylığını bizlerle paylaşmak ve görüşlerini ifade etmek üzere geldiler. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Hem Türkiye'nin meselelerini hem önümüzdeki dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin daha etkin çalışma yöntemlerine kavuşması yolunda karşılıklı görüş alışverişinde bulunduk. Çok faydalı bir görüşme olduğunu söyleyebilirim. Kendisine önümüzdeki seçimler için, başkanlık seçimleri için başarılar diliyorum. Bir tarafımda da İYİ Parti'nin başkan adayı var. Bu yarışın şimdiden aslında sonucu belli gibi görülüyor ama adı üstünde demokratik bir yarıştır ve demokratik yaşamımıza sağlayacağı katkı yönüyle anılacaktır önümüzdeki dönemler için. Ben Sayın Meclis Başkanı'na da kendi adayımıza da başarı dileklerimi bir kere daha ifade ediyorum. Sözü Sayın Meclis Başkanı'ma bırakıyorum. Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Genel Başkan. Bugün siyasi partilerimizin genel başkanlarını ve gruplarını ziyarete devam ediyoruz. Bu çerçevede İYİ Parti Genel Başkanı ve grubunu ziyaret etmekten ben de büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek isterim. Türkiye siyasetinde farklı görüşlerin karşılıklı olarak görüşlerini paylaşması, müzakere ortamının ciddi şekilde canlı tutulmasının Türkiye siyasetine ve Türkiye demokrasisine yapılacak en büyük katkılardan birisi olduğu kanaatindeyim. Bu çerçevede Sayın Genel Başkan ve arkadaşlarıyla birlikte kendilerinin de ifade ettiği gibi Türkiye'nin hem güncel meseleleri üzerinde hem de özellikle bundan sonraki süreçte devam edecek terörsüz Türkiye'nin oluşturulması bağlamında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yürütülecek çalışmalar çerçevesinde görüşlerimizi karşılıklı olarak paylaşma imkanını bulduk. Ben de bu görüşmeyi olumlu bulduğumu ifade etmek istiyorum. Ayrıca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 28. dönem ikinci devresi için başkanlık yarışı yarın Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda gerçekleştirilecek. Bu alanda da başkanlık süreciyle ilgili görüşlerimizi paylaşma imkanını bulduk. Ben teşekkür ediyorum. Önümüzdeki dönemde 28. dönemin kalan süresinde, önümüzdeki 3 yıllık süre içerisinde de demokratik olgunluk içerisinde parlamentonun, Türkiye demokrasisinin kalbi olan, milli iradenin merkezi olan parlamentonun da en iyi şekilde çalıştırılarak ve yasama kalitesinin artırılarak çalışma düzeninin çok daha güçlü bir hale getirilerek yolumuza devam edilmesi konusunda da herhalde hemfikir olduğumuzu, mutabık olduğumuzu ifade etmek isterim. Bu vesileyle bir kere daha sizlere selam ve sevgilerimi ifade ediyorum. Sayın Başkan'a çok teşekkür ediyorum.
Evet, ben de teşekkür ediyorum. Başkanımın söylediği terörsüz Türkiye konusuyla ilgili bu zamana kadar ifade ettiğimiz tüm karşı duruşlar bugün de geçerliliğini koruyor. Terörsüz Türkiye'yi bu ülkede yaşayan herkes ister. Terörsüz Türkiye'yi istemeyen olmaz ama terörsüz Türkiye'nin yol taşlarının bir terör örgütünün yol göstermesiyle yerleştirilmesi hususuna olan itirazımızı Sayın Meclis Başkanımıza da ifade ettim. Bu zamana kadar konuyla ilgili devlet katından saydığımız bilgilendirme yapan tek kişidir Sayın Meclis Başkanımız. Bu konuda sıhhat derecesi yüksek bilgilere ihtiyacı vardır kamuoyunun. O konuda kamuoyunu bilgilendirme noktasında da duyarlılık sergileneceği kanaatini taşıyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Efendim, olası bir komisyonda, özür dilerim.
Efendim?
Olası bir komisyonda İYİ Parti yer alacak mı acaba?
Şu anda hangi komisyonu kastettiğinizi anlayabilmem mümkün değil. Çünkü bir taraftan Anayasa Komisyonu'ndan bahsediliyor, bir taraftan bir siyasi partinin genel başkanının önerdiği bir komisyon var. Bizim kapımız görüşmeye kapalı bir kapı değildir ama sıhhat bizim açımızdan sıhhat derecesi yüksek bilgilerle gerçekleşmesi icap eden şeyler var. O sebeple sığ bilgilerle derin yorumlarda bulunmak istemiyorum. Bizim bir partinin genel başkanının arzuladığı komisyonun teşekkülüyle alakalı karşı duruşlarımızın gerekçeleri bellidir. Kamuoyunda bunları paylaşıyoruz ama daha üst düzey temaslarda endişelerimizi de ifade ediyoruz. O konuda sadece şahsımın değil, yetkili kurullarımızın da görüşleri ve düşünceleri bizler için önemlidir.
Ben de müsaade ederseniz bu konuyla ilgili şunu ifade etmek isterim. Yani bir Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu konuyla ilgili, terörist Türkiye ile ilgili bir komisyon kurulması konusunda zaten Sayın Genel Başkan da kategorik olarak kapıyı kapatmıyor ama bunun içeriğinin iyi anlaşılması gerektiğini ifade ediyor.
Takip edeceğimiz usul şudur. Bütün bu ziyaretlerimiz, başladığımız ziyaretlerde aslında bunun adımlarını da atıyoruz. Her siyasi partiden nasıl bir komisyon oluşturulmasını istedikleri, bu çalışmaların, bu komisyonun çalışma prensiplerinin, usullerinin ne olması gerektiğiyle ilgili bir istişare sürecimiz olacak. Ondan sonra da ortak olarak geliştirdiğimiz bir mutabakat çerçevesinde zaten üzerine düşen sorumluluğu meclisin yerine getirebilmesi için bu prensipler çerçevesinde komisyon çalışmaya devam edecek. Burada da kamuoyunun şeffaf bir şekilde bilgilendirilmesi önümüzdeki süreçte tabii ki komisyon marifetiyle gerçekleşecek. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bir de özür dilerim başkanım, bir şey söylemek zorundayım. Atladım. Sayın Meclis Başkanımızla birlikte Adalet ve Kalkınma Partisi'nin değerli grup başkanı ve grup başkan vekili de bizlerle birlikte oldular. Ziyaretleri için kendilerine de teşekkür ediyorum.
Bize çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ederim.
Sayın Dervişoğlu, Devlet Bahçeli'nin yaptığı komisyon çağrısına ilişkin, hani dediniz ya hangi komisyon iki ayrı şu an konuşuluyor diye.
Ne mi soru?
Bahçeli'nin yaptığı komisyon çağrısına ilişkin İYİ Parti katkı sunacaktır ya da değerlendirecektir noktasında nerede duruyorsunuz şu an?
Bahçeli'nin ağzından bir şey duymadım. Bu konuyla ilgili bir yazılı açıklaması var. Kendileri konuşursa ne demek istediğini ifadelerindeki şifreler arasından süzeceğim. Şimdilik bir şey demeyeyim.
Peki. Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben onları yarı
Görüşmek İYİ Parti Genel Başkanı.
Kapının